Yeni bir videoma hoş geldiniz. Ben yoldayım. Miley'im de yanımda. Nukleermedizine. Miley.
Äh. Ah ne, ich mach grad TikTok.
Nükleer med... Bak. TikTok yapacağım diye uğraşıyor Allah'ım. Nükleermedizin'de şey Guatra e, randevum var. İşte kontrol randevum var. Öğleden sonra randevum. Onun için Miley dedim okuldan gelsin hep beraber gidelim. Yani ikimiz gidelim daha doğrusu. Yaptın mı TikTok?
Ich mach grad TikTok. Nein.
Ay senin TikTok'una. Ay TikTok, şu TikTok var ya.
Es ist auch dein Account.
Benim de account'ummuş evet. Benim de. Bu ruju kokunca rahatlıyormuş. Entspannen yapıyormuş.
Ja, das entspannt mich so krass.
Lavendel mi kokuyor dedin, lavanta? Benim anlamadım o niye lavanta kokuyor. Şurada benim torpido gözünde duruyor bu. Oradan buldu. Miley. Bak şimdi burnunu boyayacak.
Es riecht so schön kalt. Sag.
Soğuk kokmaz Miley. Bu kız var ya beni öldürüyor. Burnunu boyayacak, ondan sonra zırlayacak. Ey burnum boyandı çekmiyor. Miley hava bas, basma içine. Kuruyacak. Hareket.
Was ich hab Zeit.
Miley nereye basıyorsun? Bu şeymiş, e, nükleer medizin Schilddrüsen.
Wieso geht das nicht? neunzehnhundert, wann das Baujahr?
Miley.
No, oh, neunzehnhunderteinundachtzig.
Ne var? kırk senelik asansör. Hiçbir şey olmaz. Evet, özel e, Quatra Schilddrüsen e, diagnostikmiş burası, bakalım ne yapacaklar.
Lass sie verarschen und sagen, ich muss hin.
Miley.
Sag, ach, zu krass.
<laughs> Ya.
Anne schon mal çok yakışıyor bana, değil mi?
Ha, çok yakışıyor.
Aber so ist nicht so gut.
Taktık bu küpelere değil mi?
Aber er braucht drei Jahre um zwei Stockwerke. Oh.
Geldik. Böyle hasta bilgileri dolduruyorsunuz ya, artık böyle telefondan dolduruluyor. Q R code scanning yaptık. Oradan e, dolduruluyor. Miley'in eline verdim, dedim Miley Allah'ın aşkına sen yap. Burası antik.
Läuft die Versicherung auf Ihren Namen?
Ya.
Ja.
Kendi sigortam.
In welchem Land sind Sie versichert?
Almanya.
Name der Versicherung.
Almanya'da dijitalleşiyor artık be. Artık bizde de bu.
Oh, Körpergroß sind Sie schwanger? Ja.
Bak Miley ne hamilesi? bir elli yedi.
Körpergröße eins zehn und fünfzig.
bir bir elli yedi.
Ihr Gewicht?
Ee, şu an bir elli yedi.
Ah, du bist doch nicht eins fünfzig.
Yanlış bir şey yazma.
eins siebenundfünfzig.
Ya elli dört kilo. Kan aldılar. Aslında sindigrafi yapılacakmışmış ama radyoaktif verdikleri ilaçtan kalmamış. Yeni termin yapacağız. Yani benim guatramın fazla çalıştığını, yüksek.
Ich hab da eingefüllt. Egal.
Miley nereye? Nereye çek?
<laughs> Ja, ich hab schon.
Burayı çek kızım, burayı çek. Neyse guatramın. Nereye geldik?
Ja, passt schon. Outfit Check. Also, Top ist von Shein. Das ist, keine Ahnung, Geschenk.
Bak.
Das ist von Anne.
Ne beni çek.
Das ist von Fielmann.
Bak.
Hose çok eski.
Mein Outfit ist auch Shein.
Socken von Nike.
Yine.
Schuhe Adidas. Jetzt dein Outfit Check.
Benim outfit check.
Kennt ja alles.
Shein. Ne bileyim bu nerenin? Aa, bunu Cihan hediye vermişti. Cihan Anneler Günü hediyesi.
Mm, ama bana, ben sana hediye ettiğim şeyleri giymiyorsun.
Bunları ben kendim, bunu kendim almıştım.
Tamam.
Çantam Trendyol. Üstüm Shein.
Bu nereden?
Bu da Trendyol. Bu H and M'de herhalde.
Schuhe?
Trendyol.
Armband?
Bu, bu hediye.
Ja, aber von wo?
Çocuklardan ne bileyim ben.
Anne Pandora.
Pandora.
Und die?
Ay bu e, şeyden Daphne Shop. Bu Türkiye'den, Antep'ten.
Und bu Anine'den. <laughs>
Şu dondurmacıyı kaç kere buradan geçiyoruz. Bir yer bulup oturamamıştık. Bugün dondurmamızı yiyeceğiz. Burada waffle'ler de var. Şöyle. Waffle mi yesek Miley, dondurma mı? Waffle'ler çok güzel. Vanilla Eis mit Nutella, Erdbeeren und Sahne. <gasps> Ben, ben waffle. Bubble Waffle, Nutella, Erdbeersoße und Sahne. Bu hangisiymiş? Burada tüm çikolatalı. Ay şu fındıklıya bakar mısın Miley? Vanilla Eis, Nutella, Walnüsse, Haselnüsse, Karamellsoße. Wow, şu çok güzele benziyor. Neyse bir de dondurmalara bakalım. Hadi getir. Çok yaşa. Hadi. Bak o zaman hapşırmıyorsun. Waffle'lerimiz geldi kızımla. Benim kızım da burada telefonda bir şey yapıyor. Ona da cevap vermem lazım. Dondurma yerine waffle'e karar verdik. Bizim buradaki Karstadt, büyük Karstadt, senelerin Karstadt'ı arkadaşlar, kapatıyor. Kapatıyor. Kaç katlı burası? Şimdi oranın içinden geçiyoruz. Ben de çoktandır girmemiştim. Aa, V M şeyleri gelmiş hep. Tofifi. Ne kadar büyük değil mi? Ya parti yapanlar maç bakarken yerler. Hadi geçelim. <laughs> Vay, çok güzel oldu Miley, bir bakayım.
Das sieht so echt aus. Sollen wir Abi verarschen? Nee, der
Evet abiye söyleyeyim, tattoo yap. Ya resim göndereceğim grupaya. Dur Miley, grupaya resim gönderelim.
<laughs> Aber der checkt es doch.
Nein, der checkt es nicht. Anlamaz o, dur.
Lass sagen, das ist so ein Kindertattoo gewesen. Also, dass es auch mit so einer Pistole war?
Nein, anlar o zaman. Miley'e tattoo yaptırdım diyeyim, dur bakayım. Eve geldik. Paketlerim gelmiş buraya. Hemen bir tanesini açtım, baktım. Mary Kay ürünlerim gelmiş.
Evet, orada Miley doğru dürüst kamerayı tutmadı, bir anlatayım size. Yani Schilddrüsenüberfunktion, hani fazla çalışma hani görülüyor kan değerinde dedi. Ama yani öyle şey e, sınırda değil dedi yani, hani böyle kötü şey olacak kadar hani. Ama biz yine de kontrolümüzü yapalım dedi. Kan aldı işte, ultrason yaptı ve bu küçük düğümcükleri zaten gördü ama onlar küçük tüste dedi. Ve hafif büyüme var dedi. Onu önceden de söylemişlerdi. Ve şey, bu ultrasonu hani radyoaktif böyle damardan veriyorlar ya, o ne K, K neyse K işte. O işte ilaç yeterli kalmamış ellerinde. Bakın arkadaşlar, <laughs> doktor, özel şey doktoru dedi, e, onun için e, bugün yapmasak olur mu dedim. Hiç problem değil ya, Allah Allah, ne olacak, olabilir. Dedi ki ay bu kadar dedi şey olmanız dedi, böyle relax olmanız, entspannt olmanız, böyle bakmanız için teşekkür ederim dedi. Dedim ne olacak ya, Allah Allah, bir daha gelirim. Ne yapalım? Hani öyle bir şey hastalığım yok, çok ciddi bir hastalığım yok, hemen yapılması lazım. Sadece benimki önlem alınması için bir detaylı şey olsun, kontrol olsun. Ve Schilddrüsen çok çalışırsa, Überfunktion olursa, işte benim gibi dedi ki, sordu zaten, çok enerjiniz var mı dedi, böyle hani enerjiniz e, tükenmiyor mu dedi gün içinde falan, böyle e, kilo şeyini sordu. Dedim yani kolay kolay kilo almıyorum. Al, alıyorum ama belirli sınıra kadar alıyorum. Hani daha böyle ben bu ben son kırk sene önce mi bir şöyle bir fazla bir kilo almıştım. Ondan sonra Hakan'ımı doğum ettim. Ondan sonra bir daha ben böyle aşırı kilo alamadım. Hamileliklerimde aldım ama hemen verdim böyle dokuz ay içinde. İşte dedi bunlar hani Schilddrüse'nin biraz fazla çalışmasına oluyor dedi. Enerjimin olması. Ya e, böyleymiş bakalım doktorun dediğine göre, ama ilaç kullanmam gerekir mi veya bir şey yapılması gerekir mi? Onu sadece bu e, kontrolü yaptıktan sonra, ondan sonra kan değerleri geldikten sonra karar veririz dedi. Yani inşallah da gerekmez yani. Dedim ya ben şimdi kilo alırsam o zaman siz benim hormonlarımla oynarsınız, ben <laughs> kilo alırsam. Şimdi tabii fazla hormon ürettiği için e, şey e, bu Guatra Schilddrüse, onun için tabii e, şey olmuyormuş. Hani kilo alınmıyormuş. Ne bileyim nasıl şey şeyse anlattı. Durumlar bundan ibaret. Yani yeni bir randevu yapacağım ama doktor benim hoşuma gitti. Çok güzel anlatıyordu. Yani hoşuma gitti yani. Ee, böyle şeyi kendisi, kontrolü, konuşması, anlatması. Biraz yattım, dinlendim. Şimdi kalktım. Yemek yapıyorum. Bugün şey yapacağım. Taze fasulye, patates katacağım içine. Etsiz yapıyorum. Ceket giydim üzerime. Hava birden serinledi sanki. Şimdi tekrar bulutlar gitti. Vallahi havanın <laughs> ne yaptığı belirsiz. Yanına diyorum pilav yapsam mı yapmasam mı şimdi? Vallahi yapıyorum yemiyorlar. Yapmıyorum pilav yok mu yanına diyorlar. Bir kere de bir derede kalıyorum da. Biz böyle pilav, fasulyeyi ekmekle yemesini de seviyoruz yani. İlle yanına pilav olmasına da gerek kalmıyor aslında ama Bilemedim şimdilik ne yapsam. Cihan maça gitti. Bugün zannedersem son maçı. Sezon bitiyor artık. Maç sezonu. Onlar da bitiriyorlar. Aslında pazar günü müydü onların maçı neydi? Yağmur diye. Cumartesi miydi? Oynayamadılar. Ertelendi. Yemeklerimi ocağa koydum. Fasulye burada. Pilav da yapıyorum biraz. Yapayım da dedim yanında bulunsun. Yarın da yenir. Bir şey yaparım yanına. Şu an enerjim bir tık düşmüş durumda. Niye bilmiyorum. Öyle hissediyorum kendimi. Cihan'ın maçı bitmiş. Geliyormuş. Acıktım anne, acıktım, acıktım diyor. Acıktım. Telefon açmış. Pilavımız, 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 fasulyemiz. Mineğim de acıkmış.
Ben yine hastayım.
Bu kızın ikide bir burnu akıyor arkadaşlar. İkide bir burnu akıyor. Bu bence alerji olamaz. Hasta da olamaz. Niye burnu akıyor anlamadım. Doktora götüreceğim. Bunu da doktora götüreceğim. Bir kontrol ettireceğim. Niye bu çocuğun ikide bir burnu akıyor? Son ne zaman akmıştı Miley?
Vor zwei Wochen oder so.
Zwei Wochen. İki hafta önce. E zırt pırt mı bu şimdi Miley iki hafta önce ise? Bence. Sen Belgisu'ya gittiğin gün akmıyor muydu burnun? He?
Ja.
E o zaman zırt pırt değil ki. Bana zırt pırt dedi. <laughs> Tövbe yarabbim, tövbe ya. O fasulyemiz de mis gibi oldu. Pilavımız şöyle. Diyorum ki kızım hiç zepse yemiyorsun. Hiç zepse yemiyor. Yemeklerin içinden zepseleri ayırıyor. Normal vitamin almıyor doğru dürüst. Vitaminler zepselerde sonuçta yani. Zepse yemesi lazım değil mi? Ne? Duyuyor musun beni? Kız?
Ja.
Ya. Hem diyor ki bende vitamin eksikliği var diyor. Hem de zepse yemiyor. Bir fasulye yiyor böyle. Başka sebzeleri kesinlikle yemiyor yemeklerin içinde. Şöyle bir nasıl göstereyim? Nasıl göstereyim? Şöyle bakın yemeğimiz böyle bugün. Acaba diyorum kan alınca mı böyle enerjim düştü birden? Kanımı aldı ya. Arka planda bak. Kan almakla ne ilgisi var enerji düşmesinin? Yani millet e, şey koli koli kan veriyor yani enerji düşmüyor. Benim mi düşecek değil mi arkadaşlar? Neyse işte böyle bir düşünce. Yeni bir gün. Saat sekiz. Ben beşte kalktım. Ama dün akşam mideme bir ağrı girdi. Midem bir şişti. Abo.
Ben ne yedim? Ben doğru dürüst hani bu fasulye yemeğinden falan da yemedim ama acaba diyorum o yediğim waffle mi dokundu benim? Waffle yedim ya, o waffle'ı komple bitirdim yani ama nasıl hızlı yedim. O kadar iyi geldi ki bana o waffle, yani çok hoşuma gitti. Diyorum waffle dokan, dokundu herhalde mideme. Birden yani çok böyle bir anda böyle bir mide ağrısı, mide şişmesi, patlayacağım dedim ya ben ne oluyorum birden böyle yattım. Sabah kalktım. Allah'a şükür geçmiş. Her şey iyi şu an. Kahvem bu ikinci fincan kahvem ve hemen sabah tabii şu vitaminlerimi alacağım. Ondan sonra şey yapacağım. İşlerime devam edeceğim. Bu zaten her zaman aldığım juice'im biliyorsunuz. Ve son bir hafta on gündür de bunu içiyorum. Göstereyim. Böyle bakın şeyler içinde. Bunu da günden bir tane içiyorum. Bunun içinde arkadaşlar şimdi um, zinc ve e, yani fonksiyonunu düzeltmek içinmiş vücudunun. Niacin varmış. Psychische Funktion için. Vallahi Türkçe nasıl anlatacağım ben? Yorgunluğu, hani böyle uyku basıyor, enerjimiz gidiyor. Onu şey yapmak için, azaltmak içinmiş. Böyle. Mesela çok e, koşturan, benim gibi enerjisi çabuk e, düşen insanlar da olabilir. Benim de düşüyor, düşmüyor değil. Tabii enerjim var ama düşüyor. Bakın bu iki şey var. Böyle burasında başka şey var, burasında başka şey var. Zwei Phasen bu. Göstereyim size. Böyle içiyorum bunu. Bunu yoğurtla da mesela yiyebilirsiniz. Yoğurtla, başka meyve suyuyla falan ben böyle suyla hemen içiyorum. İçindeki vitaminler yani gün içinde aslında vücudumuza gereken şeyler böyle bakın. Böyle oluyor. Ya şu mikserden bir alamadım arkadaşlar. Şöyle cız cız yapan mikserden bir alamadım gitti ya. Ne kadar şeyim değil mi? Her şeyi alıyorum da böyle asıl lazım olan şeyleri almıyorum. Benim yani aslında en çok da ona ihtiyacım var mesela kolajenim. Onu da mikserle yapılması lazım. Kolajeni öğlene doğru alacağım. Hepsini bir araya almayayım diye. Böyle. Tadı da çok güzel. Böyle şey portakal suyu gibi bir şey. Böyle portakal suyu yani. Bunu içiyorum. Ve bu juicy'lerimi kesinlikle unutmuyorum. Juicy'lerim. Aylardır juicy'lerimi. Aynen. Bunu bir göstereyim dedim. Daha bunu ben Instagram'da da gösteririm bakalım.
Şöyle günde bir, pak, bir tane içiyorum. Yani güne, gün içinde içindeki şeylerle mesela bifidobakterien yazıyor. Ya zinc, mikroorganizmin B vitamini, B bir, B iki, B beş, B altı, niacin, B on iki, biyotin, zink, magnezyum. Bunlar var içinde. Yüzde yüz. Yüzde yüz yazıyor. Ya, yüzde yüz yani gün içinde yüzde yüz o vitaminleri dolduruyormuş. Mental. Mental. Aynen. Arkadaşlar bu videomu bitiriyorum. Bugün yeni video başlayacağım. Bugün özel bir gün. Bugün özel bir gün. Bugün altıncı ayın altısı. Çok özel bir gün. Bir dahaki videomda görüşürüz inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.